Selamünaleyküm değerli dostlar. Siparişini verdiğim son kargom da geldi çok şükür. Onun da açılışı, açılışını yine sizlerle birlikte yapalım. İnşallah iyi bir şey gelmiştir. Bakalım nasıl bir şey gelmiş, hep birlikte görelim arkadaşlar. Şuradan şöyle açıyoruz. Bizi ilk önce şöyle bir kağıt karşılıyor arkadaşlar. Bu her zaman olduğu gibi irsaliye, fatura ve tanıtım kağıdı arkadaşlar. Bakalım içerisinden nasıl bir şey çıkacak, ona da bakalım inşallah. Evet değerli dostlar, bakalım şunun içerisindeki nedir ne değildir, hep birlikte görelim. Şuradan çektiğimizde gelmiyor. Demek ki şuradaki bantları açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bantı açmadan herhalde çıkartamayacağız. Durum onu gösteriyor. Bu bantı da şöyle elimin yardımıyla, parmaklarımın yardımıyla açtım. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir tane ürün geldi arkadaşlar. Bu ürün nedir, ne işe yarar? Bunun da bilgisini sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar, bu ürün e, akülerde otomatik olarak hangi voltajı ayarlasak, mesela diyelim ki on üç nokta sekize ya da on dört nokta dörde ayarladık. E, akümüzün doyumu on dört nokta dörde geldiği zaman da bu otomatikman devreyi kesiyor arkadaşlar. Şuradaki görmüş olduğunuz şu parça o işlemi görüyor arkadaşlar. Bu parça nedir arkadaşlar? Bu parçanın adı anahtarlama yapıyor. Yani bunun tam adını biliyorum ama şu anda hatırlayamıyorum. Bende biraz unutkanlık var. Adını bildiğim halde aklıma getiremiyorum değerli dostlar. Ben yıllarca, senelerce on yedi yaşımdan beri şiir yazıyorum. Kendi yazmış olduğum şiirlerimi bile ezberimde tutamıyorum. Aklıma geldiği anda yazıyorum. Ee, Facebook'tan paylaşıyorum. Fakat tekrar ezbere oku deseler okuyamıyorum arkadaşlar. Yüzüne bakarak okuyorum. Böyle bir unutkanlık var bende. Böyle bir e, yani hafıza var. Kayıt almıyor arkadaşlar. E, bazı şeyleri unutmuyorum ama bu tür şeylerde çok biraz unutkanlık var. Evet değerli dostlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört ayrı e, giriş ve çıkış var. Yani ikisi giriş, ikisi çıkış arkadaşlar. Dediğim gibi bununla şurada da üç adet basmalı ayar yerlerimiz var.
Set up down diye. Bunlardan da akümüzün e, voltajını, kesim voltajını e, o şekilde ayarlıyoruz. Zamanlama rölesi arkadaşlar. Bu da zamanlama rölesi. Şimdi aklıma geldi. Evet, bu röle o işi görüyor arkadaşlar. Yani şurada da ekranımız var. Ekranda da dijital olarak e, voltajlarını da görme şansımız var. Bu ürün de böyle değerli dostlar. Şimdi yanımda makas yok. Bunu tam açıp sizlerle paylaşmak istiyorum ama bir başka odada olduğum için bunu keseyim getireyim arkadaşlar. Yine de sizlerle paylaşmaya çalışayım. Evet değerli dostlar. Poşetin ağzını kestim. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan çıkartıyorum. Bir de ufak parça düştü. Parça nedir? Ona da bakacağım. Şurada bir parça. Plastik parça arkadaşlar. Şöyle şeffaf. Bir tane de şurada var. Ha, bunlar bacaklar arkadaşlar. Ayaklar yani şuralara takılıyor. Çıkmış buralardan. Ya da takmamışlar. Her neyse. Onları ben takacağım artık. Evet değerli dostlarım. Bunların iki tanesi farklı gelmiş demek ki. O yüzden takmadan göndermişler. Herhalde aynı parçadan yokmuş ellerinde. Ya da kopmuş arkadaşlar. Kopuklarını göndermişler. E, uyanıklar ya, elimizde kalmasın hesabına bakınız. Şurada şunun şu üst kısmındaki geçen noktaları kopmuş, yok. Bunları içine koymuşlar utanmazlar. Rezil herifler. Her neyse. Yine de ürün geldi ya, buna şükrediyorum arkadaşlar. Evet, bu videom bu kadardı arkadaşlar. Hoşça ve dostça kalın. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Daha doğrusu başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.